Dumanın çıkması için.
Ama burası sadece şey oldu.
Duvar tonoz, o 8 kollu yıldızlarla tonoz bezenmiş zamanında.
Peki şurası ne? Bak şurada bir şey düşünüyor musunuz böyle? Yani bir temizlik memizlik gibi bir şey düşünüyor musunuz?
Evet Sayın Valim, burada hassas bir şekilde restoratörlerle çalışıp bunu tamamen ortaya çıkarmayı düşünüyoruz.
Peki bu ne kadar büyüklüğünde bir şey olduğunu düşünüyorsunuz?
Sayın Valim, şu an burası 100 metrekare bir alan. Şu üst sadece üst.
Çok eski Osmanlıca bilen varsa
Yok, çok ayrıca
Yani
burayı da vakıflar yakında restore ediyor. Burayı da konuk evi yapacağız ve seyir terası var üstünde. Bütün Midyat.
Tonoz örtülü daha sonradan mağaranın önüne yavaş yavaş sokağa doğru açılmak istiyoruz.
Bak orada kafayı eğerek gidiyorduk. Burası daha geniş.
Farklı.
Şey, bakar mısın? Hakikaten zengin işiymiş.
Tabii.
Getirmiyorsun içeri.
Efendim? Ama bir döşeyelim, ondan sonra alacağım sizi.
Yo olmaz öyle şey.
Burayı döşeyeceğiz.
Bu halde görmek lazım burayı.
He.
Peki damlama ne oluyor mu yani?
Bazı yerlerde oluyor, onları önlem düşünüyoruz.
He. Ben ama belediye olarak onlardan kazandırdım yani. Sahipleri Adana'da ama oturanlar var.
Yani yer tutacak mı?
Abi işte yer verdim onlara. Hazırlık çağında anlaştık o konuda şey.
Orası ne kadar peki?
Odur tuz, biz tuzu aldık, biz koyduk buraya. Karla mücadele için.
Yok, daha,
Duvara kadar. Yok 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 abi. Ağaçlık yerler.
Evet, devamında hastaneye 100 metre falan.
Gelen insanlar arabayı park edecek buraya. Oraya Allah kullan
Parti yapacağım diye oradaydı.
İsterseniz bakalım yani yıktım çünkü şeyleri.
Orası şey şu an. Tahsis edilmiş.
Binaları yıktım.
Mülkünün
Başından.
Amin inşallah.
Hep onu diyor Allah devlete zeval.
Hep onun eseri bunlar. Ben burası. Heh, aynen eser bu. Heh.
Mecliste bu ay şeyi çıktı bunun. Kararı çıktı abi.
Tamam.
Bize
Midyat'tayız. Midyat Belediye Başkanımızla, kaymakamlarımızla ve il başkanımızla birlikte beraber Midyat'ı dolaştık. Sağ olsun Sayın Belediye Başkanım hem planlamayı düşündü hem de yaptığı yatırımları bizlere gösterdi. Yerinde eksikleri tespit ettik. İnşallah kısmet olsa en yakın bir zamanda birlikte Midyat'ın daha güzel olabilmesi için, daha yaşanabilir bir kent olması için uğraşacağız. Şimdiden Midyatlıları tebrik ediyorum. Belediye Başkanımı tebrik ediyorum. Kaymakamı tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Sağ ol. Tek ricamız otogarı.
Öbür işini çalışalım. Hemen çalışsın arkadaşlar.
Ondan sonra burayı topar, öbür tarafı da aynı şekilde çünkü iki açıklama.
Bakarız.